Kayıt da alalım. O halde bak, yeri değişen sıvının hacmi cismin hacmine eşit. Ama cisimlerin burada toplam hacmini kastediyorum. Atılan bilyelerin toplam hacmi. Şimdi bir tane bilyenin hacmi dört santimetre küp. O zaman yeri değişen sıvı hacmini şöyle yazayım. Çarpmakla uğraşmayayım. Nasıl sadeleşmeler çıkar diye bırakmıştım. Cismin hacmini de şimdi bir tane bilye dört, n tane bilye attık diyelim. N çarpı dört. Kaç tane bilye bilmiyorum. N çarpı dört dedim ona. O zaman şunla, şunu sadeleştirdim. dört dedim. on altı çarpı dört altmış dört. altmış dördü de üç ile çarparsam
yüz doksan iki.
demek ki buraya yüz doksan iki adet bilye atılmış arkadaşlar. on altı santimetre yükselmesi için yüz doksan iki adet bilye atılmış. Çizilen bilyeler, şekildeki bilyeler büyük göründüğü için tabii öyle olmayacakmış gibi geliyor insana ama aslında yani orantılı çizilmemiş. Evet. Anladık mı? Anlamadığımız, kafamıza takılan bir şey varsa sorabiliriz. O zaman geçtim. Şimdi taşma kaplarında e, taşırma kabı tamamen, taşma kabı veya taşırma kabı tamamen e, dolu ise taşan sıvının hacmi cismin hacmine eşittir. Yani şimdi biz şu böyle yükselen sıvı meselesi yerine böyle sıvıyı e, sıvının içine cismimizi atıyorduk da altmış santimetre küpten mesela yüz santimetre kübe çıkıyordu. Yeri değişen sıvının hacmi kırk santimetre küptür. O halde işte cismin hacmi de kırk santimetre küptür diyebiliyorduk ya. Cismin hacmi yeri değişen sıvının hacmine eşitti. Burada da öyle. Cismin hacmi yeri değişen sıvının hacmine eşit. Ama şimdi ta, e, taşma kabında kap böyle ağzına kadar dolu. E, cismi attın. O zaman yan tarafa şuraya sıvı taştı. İşte o taşan sıvının hacmi burada da cismin hacmine eşittir diyebiliyoruz. Fakat eğer taşma kabı tam böyle dolu değilse o zaman cismi buraya atıyorsun. E, bir miktarda sıvı taşıyor ve taşan. Tamam. Ama önce şurada yükselmiş, sonra taşmış. Yani şöyle diyebilirim. Taşın hacmi, buradaki cismin hacmi şu Taradığım sıvıyla şuradaki şu taradığım yeri değişen sıvının toplamına. Yani dolayısıyla V cisim V taşan sıvı artı V iki eksi V bir farkına. Yani V iki eksi V bir de bize şuradaki yükselme miktarını vermiş olacak. O zaman böyle de bulabiliriz. Mesela bunun için bir örnek yapalım. Örnekle daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum. Kolay bir şeyden bahsediyorum çünkü. Şurada kırk santimetre küp seviyesine kadar sıvı vardı. Bir cisim attım. Şurası da elli santimetre küp seviyesi ve on santimetre küp sıvının taştığını gördüm. Şimdi ne oldu? O zaman önce on santimetre küp şuradan yükselme yaptı. Sonra on santimetre küp de sıvıyı taşırdı. O zaman V cisim nedir? on artı on, yani V cisim yirmi santimetre küptür. Aslında burada anlatmaya çalıştığım şey buydu. Şimdi özdeş üç küresel cisim şekildeki taşırma kabına yavaşça bırakılıyor. Taşırma kabına elli altı santimetre küp sıvı biriktiğine göre şurada arkadaşlar elli altı santimetre küp sıvı birikiyormuş. Ama önce şurada bir yükselme oldu. Sıvı yükseldi, sonra taştı değil mi? Sonra kalan da taştı. Taşan elli altı. Ama yükselen yüz altmıştan iki yüze çıktı ya. Demek ki kırk santimetre küpte yükselme var burada. O halde üç tane küresel bilyenin her birinin hacmine V dersem üç V eşittir kırk artı elli altı olmalı. Değil mi? üç V yani bilyelerin toplam hacmi üç V kırk artı elli altı olmalı. Yani o zaman üç V eşittir üç V eşittir kırk artı elli altı doksan altı. O zaman V doksan altıyı da üçe bölersem otuz iki santimetre küp.
Otuz iki.
Şimdi demek ki bir bilyenin hacmi otuz iki santimetre küp. Bize bunu mu soruyor? Yok. Yarıçapını soruyor. Öyleyse yarıçapı bulmak için V bilye sonuçta dört bölü üç pi r küptür ya. Bunu otuz ikiye eşitliği verelim. Pi'yi üç al diyor. O zaman bunlar gider zaten. dört R küp eşittir otuz iki. Bunları da sadeleştirirsem R küp eşittir sekiz. R eşittir iki santimetre olarak bulabilirim.
Tamamdır herhalde. Anlaşıldı mı? Anlamadığınız bir şey olursa sorun arkadaşlar lütfen. Tamam diye düşünüyorum. Soran yok. Geçtim. K L cisimleri şekildeki taşırma kabına yavaşça bırakılıyor. K cismi bırakıldığında X kabında biriken sıvının hacmi on santimetre küp. K bırakıldığında X kabında on santimetre küp sıvı birikiyor. O zaman önce K bırakıldığında yirmi santimetre küp yükselmiş, artı on daha taşmış. Demek ki K'nın hacmi V K otuz santimetre küptür. Şimdi e, L cismi bırakıldığında L cismi bırakıldığında X kabında biriken sıvının toplam hacmi kırk santimetre küp oluyor. Şimdi K bırakılmıştı ya. K bırakılınca zaten sıvının seviyesi şu taşma seviyesine kadar gelmiş ve burada on santimetre küp sıvı vardı. L bırakılınca L'den de bir miktar sıvı taştı. Artık yükselmeden bahsedemeyiz. Sadece taşan sıvıdan bahsederiz. L'den de bir miktar sıvı taştı ve on santimetre küptü zaten, kırk santimetre küp oldu kapta biriken sıvı. Yani demek ki otuz santimetre küp daha geldi buraya. O zaman L'nin hacmi o da otuz santimetre küp. Şimdi X kabından sıvı taşmadığına göre K cisminin hacmi V L'ye, K cisminin hacminin e, L cisminin hacmine oranı nedir? birdir. Çünkü eşit yani, hacimleri eşit. O yüzden oranları da birdir. Tamam. Şimdi burada bir ders kitabından bilgi var. Bu bazen denemelerde falan da çıktığı için bunu ekleyeyim istedim. Meraklısına bilgi diye bir şey vardı o ders kitabında, şöyle okuma metni gibi küçücük. Groston diye bir birim duydunuz mu daha önce? Groston. Şurada küçük yazıyor, biraz ekranda görünüyor gerçi de. Groston. Bu gemilerle ilgili, gemilerin büyüklüğüyle ilgili bir birimdir. Ee, gemiler için kullanılır yani. Ee, ama geminin kapalı alan bölgesinin hacmini ifade eder. Hacmini. Bakın gross ton olunca kütle birimiymiş gibi düşünüyoruz. Hayır, kütle birimi değildir.
Hacim birimidir. Hacim ifadesidir. Kapalı alanların hacmini ifade eder. Ee, ama bize kütle birimiymiş gibi gelebilir. Bunun için uyarıyorum. Gross ton kütle birimi değil arkadaşlar. Hacim birimi e, çok büyük hacimler için kullanılan özel bir birim. Gemicilikte özellikle, özellikle denizcilikte e, kullanılan bir birim. Tamam. Şimdi e, şekilde verilen alttaki soruya geçiyorum. Örneğe geçiyorum. Şekilde verilen küre e, şeklindeki kap yarısına kadar suyla doludur. Kürenin içindeki su silindir şeklindeki kaba boşaltılırsa silindirdeki su yüksekliği ne olur? Şimdi bu kürenin içinde yarıya kadar su varmış. Bu yarıya kadar suyun hacmini nasıl yazabilirim? Şimdi kürenin hacmi normalde dört bölü üç pi r küp diye yazılır. Fakat yarıya kadar dolu olduğuna göre ben bunun yarısını alayım. bir bölü iki ile çarpı vereyim şöyle. bir bölü iki çarpı dört bölü üç pi r küp. Yani yarısı dolu kürenin e, içindeki suyun hacmi. Bunu alıp silindirin içine dökeceğiz. Ve silindirde işte bir miktar sıvı yüksekliği olacak şöyle. Şimdi silindirin hacmi pi r kare h ile bulunur. Şurası da h. O zaman sonuçta sıvı hacmi değişmeyeceğine göre bir kaptan döküp bir kaba aldığımızda sıvının hacmi değişmeyeceğine göre ilk hacimle son hacmi eşitleyeceğim burada. Eşittir diyelim. Pi ama iki R'nin karesi, silindirin yarıçapı iki R verilmiş. Pi o zaman dört R kare çarpı H. Şimdi pi'ler gitsin, dörtler gitsin. R küple R kare şöyle sadeleşsin. O zaman R bölü altı eşittir H elimde kalanlar. Suyun yüksekliği kaç R olur diyordu zaten bize. bir bölü altı R olur. Bunu da burada görmüş olduk. Tamam.
Hocam kürenin de R'si iki R değil mi?
Anlamadım.
Kürenin de yarıçapı iki R değil mi? O böyle.
Ha iki R'ymiş. iki R'ymiş. Vallahi ben onu R diye gördüm ha. Dur yeniden hesaplıyorum o zaman. Ben kürenin yarıçapını R'ye göre hesapladım gençler. Durun. Özür diliyorum o zaman sizden.
Soruları daha önce çözmedim. Yani ders kitabının sorusuydu zaten. O yüzden çözme gereği duymadım. Ama o zaman da işte yanlış okuduğum şeyler olabiliyor. Düzelttiğinize seviniyorum. Teşekkür ederim. O zaman iki R'nin kübü diye yazmam lazım. Biraz da uzatarak yazayım. iki R'nin kübü. O zaman şu tarafa da aynı şeyleri yazıyorum. Yine o tarafı silmesem de olur zaten. Pi r kare, yani pi r kare derken iki R'nin karesini aldım. dört R kare çarpı H. Tamam, pi'ler gitti gerçekten. Değil mi? dörtler de gitti gerçekten. Şurada yalnız bir bölü iki çarpı bir bölü üç çarpı sekiz R küp kaldı. O da eşittir R kare çarpı H. Şununla şu gitti herhalde. O zaman H eşittir. Şunda da şu gitsin mi? dört. dört bölü üç R mi kaldı? İnşallah bu defa da işlem hatası yapmamışımdır. Bir kontrol edin yine de. Herhalde doğru gibi değil mi?
Doğru.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Hadi devam edelim. Bir kenarı bir desimetre olan büyük bir küp oluşturmak için kenarı bir santimetre olan küçük yapboz küplerinden kaç tane kullanılmalıdır? Bir kenarı bir desimetre, bir kenarı bir santimetre. Büyüğün bir desimetre, küçüğün. Şimdi desimetre ile santimetreyi birbirine çevirmem lazım.
Tane değil mi hocam?
Efendim?
Bin. Bin tane.
Öyle mi? Tamam. Bir desimetre diyor ya, kaç santimetredir?
On santimetre.
on santimetre. Desimetreden santimetre çevir. O zaman V büyük on çarpı on çarpı on yani bin. V küçük on yazıyorum ya. Ben bugün niye işlem yapamıyorum? bir santimetre küp. O zaman bunları birbirine bölersem kaç tane olduğunu bulacağım. Evet, gerçekten bin tane lazımdır. Şey diyebilir miyiz? Bir kenarı on katına çıksa hacmi bin katına çıkıyor değil mi? Bir kenarı, bakın bunun bir santimetre, bunun on santimetre, bunun hacmi V, bunun hacmi bin V.
Evet hocam.
Bir kenarı on katına çıksa e, hacmi bin katına çıkıyor. Bir kenarı iki katına çıksa hacmi kaç katına çıkar?
iki bin.
Yok, bir kenarı iki katına çıksa. Yani elinizde böyle bir kutu var. İşte A kadar uzunluğu var. Her bir e, kenarı A kadar. Bir de
iki yüz.
iki A olanı var. Bunun hacmine V dersem büyüğün hacmine, büyük kübün hacmine kaç V demem lazım?
iki yüz mü?
V küçük V kadarsa V büyük kaç V kadardır?
On bin.
Evet. Cevap arıyorum. Şimdi V küçük dediğim şey, V dediğim şey A küp değil mi? V ise iki A küp.
Hocam dört katına çıkıyor.
Bunlar küp ya. O zaman heh, sekiz A küp.
Hocam sekiz katına çıkmıyor mu?
O zaman buna ne demeliyim? sekiz V demeliyim. Kübüyle orantılı artacağı için değil mi? Kübüyle ilgili bu artışlar. O yüzden de e, boyutları iki katına çıkan bir nesnenin hacmi sekiz katına çıkmış oluyor. Bütün boyutlarını iki katına çıkarırsanız hacmini sekiz katına çıkarmış olursunuz. Bütün boyutlarını on katına çıkarırsanız hacmini bin katına çıkarmış olursunuz. Kübüyle orantılı olacak şekilde artış oluyor. Anladığımızı düşünüyorum. Geçtim. Dereceli bir kapta bulunan yüz yirmi mililitre, bak yeni, yeni bir birim sanki. yüz yirmi mililitre hacimli suya taban uzunluğu iki santimetre olan kare prizma şeklindeki bir metal parçası bırakıldığında su seviyesi yüz seksen dört mililitre değerine çıkıyor. Buna göre metal parçanın yüksekliği kaç santimetredir? Arkadaşlar daha önce bu mililitre birimiyle karşılaşmış olabilirsiniz. Mililitre bir mililitre yani bir mili desimetre küp. Şimdi mili neyin başına gelse onu mili neyin başına gelse onu on üzeri eksi üç ile çarpar. O zaman bir desimetre küpün binde biri. Bir desimetre küpün binde biri. Bir desimetre küpün binde biri zaten bir santimetre küp yapar. O zaman bir mililitre dediği şey santimetre küpten başka bir şey değil. Yani burada birime dikkat etmek istiyor. Yani mililitre diye ifade edilebilir. Günlük yaşamda da çıkar yani karşımıza. Mililitre dediğimiz şey aslında santimetre küpe eşittir. Şimdi yüz yirmi mililitre yani yüz yirmi santimetre küp.
E, metal parçasını bıraktığınızda yüz seksen dört santimetre küpe çıkıyormuş. Demek ki bu metal parçasının hacmi altmış dört santimetre küpmüş.
Hocam dört oluyor o zaman.
Öyle mi?
Yüksekliği dört.
Hadi bakalım. Devam edelim. Taban uzunluğu e, suya taban uzunluğu iki santimetre olan kare prizma şeklinde. O zaman taban alanı taban alanı dördün karesi yani on altı santimetre kare olacak. Ve cismin hacmi altmış dört biliyorum ve taban alanı çarpı yükseklik yapacağım için altmış dört eşittir on altı çarpı h. H eşittir dört santimetre. Tamam mı?
Tamam hocam.
Burada dikkat etmemiz istenen şey buydu zaten. Mililitrenin santimetre kübe eşit olacağı. Taban yarıçapı dört santimetre olan silindirik kapta on beş santimetre yüksekliğinde su vardır. Bu durumda su içine suda çözünmeyen Y cismi bırakılıyor ve Y cismi tamamen su içine battığında su yüksekliği yirmi beş santimetre oluyor. Buna göre Y cisminin hacmi kaç santimetre küptür demiş. on beş santimetre küp yüksekliğinde su vardı. yirmi beş santimetre küp oldu. Demek ki Y cismi on santimetre küplük artışa neden oldu. Taban yarıçapı da dört. O zaman V yeri değişen sıvı hacmi, yeri değişen sıvının hacmi V cisim olacaktır. Yeri değişen sıvının hacmi pi r kare çarpı h ile bulunabilir. Yani pi r kare çarpı h. on beşten yirmi beşe çıktığına göre yeri değişen sıvının şöyle h değeri on santimetre. O da eşittir V cisim. Şimdi cismin hacmini soruyor zaten bize. O zaman dört yüz seksen santimetre küp diyebilirim cismin hacmini. V cisim dört yüz seksen santimetre.
Hocam bir daha anlatabilir misiniz?
Tabii ki, tabii ki. Şimdi on beş santimetre seviyesinde su varmış. yirmi beş santimetre seviyesine çıkacak diyor. Y cismini bırakacağız. on beş santimetreden yirmi beş santimetreye çıkıyor sıvı seviyesi. O zaman şurada yükselen sıvının hacmi cismin hacmine eşittir. Peki bu yeri değişen sıvının, yükselen sıvının hacmi ne kadar? Nasıl hesaplanır? Bu yeri değişen sıvının hacmi pi r kare çarpı h ile hesaplanır. Çünkü kabın yapısı silindir. Ve bu da cismin hacmine eşit olacaktır. Pi çarpı r kare verilmiş dördün karesi on altı çarpı h E, pardon. H yazıyorum buraya. Çarpı on. Neden on? Çünkü işte on beşten yirmi beşe çıkıyor. Yani on santimetre yükselme var demiştik. Eşittir V cisim. O zaman bu çarpımı yaptığında V cisim dört yüz seksen santimetre küp bulundu. Tamam.
Tamam hocam.
Tamam, geçtim o halde. Şimdi arkadaşlar sıvıların hacminin ölçülmesi aslında anlatmaya bile gerek yok bence. Sıvıların hacminin ölçülmesi çok net bir şeydir. Yani elinize bir tane dereceli kap alırsınız, sıvının hacmini ölçersiniz, bitti. Şu dereceli kaplardan çeşitli örnekler göstermiş laboratuvarımızda. E, bunlardan var zaten. E, zeytinyağının, suyun, sütün, deterjanın, benzinin e, böyle önceden hacmi belirlenmiş kaplarda satıldığını da biliyoruz zaten. Genellikle öyle oluyor. Mesela e, elimize işte bir buçuk litre su aldığımızda işte bir buçuk litre bir şişede satılıyor. Önceden hacmi belirlenmiş kaplar oluyor. Şimdi birbirine karışmayan sıvılar aynı kaba konduklarında e, o kaptaki toplam sıvı hacmi iki sıvının hacimlerinin toplamı şeklinde bulunuyor. Yani beş litre sıvı ile üç litre sıvı koydunuz, sekiz litre sıvı elde ediyorsunuz. Fakat birbirine karışan sıvılar varsa o zaman beş litre artı üç litre eşittir sekiz litre olmuyor. Çünkü birbirine karışıyorlarsa birbirinin içindeki boşlukları doldurdukları için aynı zamanda e, bir miktar hacimden kayıp yaşanıyor. Fakat bu hacim kaybı çok da önemli bir kayıp değil aslında. Fakat yani şunu da bilmemizde fayda var. Birbirine karışmayan sıvılar söz konusuysa işte kaba koydunuz. Altta bir sıvı, üstte bir sıvı olacak şekilde duruyor. Burada beş litre, burada üç litre. O zaman toplam sekiz litre. Ama benzer şekilde beş litre koydunuz, üç litre koydunuz. Fakat birbirine tamamen karışan sıvılardı bunlar. O zaman buradaki hacim ve sıvı hacmi sekiz litreden daha küçük bir değerde olur. Kaç olur? yedi virgül dokuz olur mesela. Yani hani çok da böyle küçük bir hacim değil o. Az bir kayıp var arada sıvı oldukları için ama yine de birbirinin boşluklarını doldurdukları için bir kayıp yaşanır. Bunu ben neye benzetiyorum? Bunu şuna benzetiyorum arkadaşlar. Şimdi bir kabın içine bir miktar kum koydunuz. Yani kuru kum. Yani içinde hiç su yok yani. Kum koydunuz. Sonra mesela bunun hacmini de verelim. elli santimetre küptü. elli santimetre küp e, buraya işte kum koydunuz. Üzerine de elli santimetre küp daha su döktünüz.
Şimdi insan diyor ki ya hocam tamam kapta yüz santimetre küp bir karışım elde ettim. Kum artı su karışımı elde ettim. Hayır öyle olmuyor ama. Bir bakıyorsunuz su şuraya çıkıyor şöyle şuraya kadar. Suyun seviyesine bakıyorsunuz. Aa seksen santimetre küp seviyesinde. Yani normalde elli santimetre küp kum vardı elimde. Üzerine elli santimetre küp de su döktüm. Ee, bunun yüz santimetre küp etmesini bekliyordum. Ama ne oldu? seksen santimetre küp oldu. Neden böyle oldu? Demek ki kumun içinde yirmi santimetre küp boşluk varmış. Ve boşluk yirmi santimetre küpmüş. Yani bana bunu anlatıyor. Şimdi sıvılarda da böyle oluyor. Tabii bu kadar dramatik değil. Yani yirmi elli santimetre küplük kumun içinde yirmi santimetre küp boşluk olabiliyor ama sıvılarda böyle bu kadar boşluklar olmuyor. Çok çok daha az boşluklar oluyor. O yüzden birbirinin boşluklarını az miktarda boşluğu dolduruyorlar ve e, beklenen hacimden, yani sekiz litre olması gereken hacimden azıcık daha aşağıda bir hacim bulunmasına neden oluyor bu da. Şimdi gazların hacmi, gazların hacmine gelelim. Arkadaşlar gaz moleküllerinin arasında böyle büyük boşluklar var. Yani e, katılar, sıvılar gibi değil. Gerçekten çok büyük boşluklar var ve gazlar da akışkan oldukları için her yöne doğru böyle hareket edebiliyorlar. Bir odanın içinde, bir kabın içinde bir miktar gaz varsa o gaz odanın her yerine dağılıyor. E, o zaman gazın net olarak bir hacminden bahsedemiyorsunuz. Fakat işte içinde bulunduğu kabın hacminden bahsedebilirsiniz ancak. Gazların hacmi kabın hacmiyle ifade edilebilir. Ee, gazların hacim işlemlerinde hangi sıcaklıkta ve hangi basınçta tutulduklarının çok büyük önemi vardır. Çünkü basınç ve sıcaklık değişirse gazın hacmi de kolayca değişir. Yani gazların hacmi sıcaklıktan ve basınç etkisinden çok kolay etkilenir. Çok fazla değiştirir. O yüzden de gazların hacmi ifade edilirken sıcaklık ve basınç değerleriyle birlikte ifade edilmesi gerekir. Şimdi ilk dersimizde buraya kadar gelmiş olduk. Buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir ara veriyorum. Kaydımı durduruyorum.